206.417. Vay be. 2018 model araba için bayağı bir çok bir kilometre arkadaşlar. Yalnız araba arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Model yılı 2018, 1995 silindir hacmi diyor. Yani 2000 Panther motor Ford Transit arkadaşlar. Bu araç arkadaşlar 200 küsür binde ama 2018 model bu abi. 2018 model bir araç bu kadar bu hale nasıl gelir? Biraz şüphe uyandırıyor bende. Bu arabaya sadece ve sadece arkadaşlar hiç antifriz koyulmayıp su mu koyulmuş acaba? Görüyorsunuz. Bidon komple pas. Şimdi kamerayı şuradan nasıl geçireceğiz? Hortumlar pas içinde. Arabanın devir daim pompası bozuk arkadaşlar. Şıpır şıpır su damlıyor. Devir daimini değişeceğiz. Ama arkadaşlar bu kadar pas 2018 model arabada olur mu arkadaşlar ya? Devir daim pompasından şıpır şıpır devir daim pompasından arkadaşlar şıpır şıpır su damlıyor. Vay be. Yeri dar olduğu için kamerayı ne hallerle oraya soktum, suyun damladığını görmeniz için. Ford Transit yeni kasa 2000 Panther motorlarda bu saç kapağının içinde trigger kayışı var arkadaşlar. Fabrika çok ince yapmış. En fazla 100.000 gidiyor, sonra kopuyor. 10.000 kilometrede bir değişirseniz 200.000'i buluyor ama 20.000'de giderseniz 100.000'de kopuyor. Evet arkadaşlar, fan pervanesini söktüm. Bunun dişi ters diş arkadaşlar. Transit 2000 Panther motorlarda bunu sökmek isteyen ustalarımız düz dişi olup sökmeye çalışırsa bozarlar. Ona dikkat etmeliler. Pervanenin kanadı arkadaşlar 7 kanat. Nereden diyeceksiniz? Bir buradan başlıyor. 2, 3, 4, 5, 6 ve flaşı açarsam 7 kanat arkadaşlar.
Alo. Abi para almayacağım mı? Bekle geleyim. Paranı vereyim. Gelirim Zeytinburnu'na giderim.
Pas çürütmüş.
Arabayı almaya geldim.
Devir dayımın şurada bir su tapası var.
Servisteydim. Arabayı almaya geldim. Ya da gel Zeytinburnu'nda görüşelim kafede.
Su tapasının kenarından patlamış şuradan.
Tamam tamam abi benim.
Nerede bulacak gitsin? Hı.
Malzemeleri kesiyor içeri. Gerekirse İsmail Usta yapsın diye koyuyor.
Bismillah. Hı.
Zaten arabamız bir tane var valla içim gidiyor arabaya ya. Yani bir tane derken benim arabam bir tane. Kurabiye mi ne şerif? Kurabiye mi ne lan? Ama la kızı ki var nakibela.
Şunları bir kenara atayım da. 2 haftadır hacamatçıyla sözleştik. Adam da dışarıya çıkacağım abi. 5.30-6 gibi gelirsen olur dedi.
Bu video tabii ki 2000 Panther motor 2016 sonrası Ford Transitler için geçerli arkadaşlar. Aslında tüm araçlar için geçerli. Arabanıza kesinlikle su koymayın arkadaşlar. Su ne zaman koyulur biliyor musunuz? Çaresiz kaldığınız zaman koyulur. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Yağ soğutucusu patladığı zaman koyulur. O da motorun sıvı kanallarını temizlemek için. Haricinde demek ki abi su pas yapıyor abi. Yani 2018 model araba bu hale düşüyorsa yani gerisini siz düşünün arkadaşlar. Benim videolarımda sadece sizi bilgilendirme amaçlı video olduğu için hani işte şurası şöyle sökülür, burası böyle sökülür. Biz artık geçin bunlar arkadaşlar ya. Araç sahipleri, şoförler geliyorlar, ellerini ceplerinden çıkarmıyorlar. Yanı başımda duruyorlar, iş öğrenmek istemiyor. Size iş öğretmek değil gayemiz. Amacımız aracınızın bozulmaması arkadaşlar.